Etmiştim. Dünya ülkesi insanlığına ve ülkesine barış getirmek için canla başla çalışan güzel insanlara bir vefa borcumuz var. Ve biz o tarihin en anlamlı coğrafyalarından birinde birlikte yaşamayı Türkiye halkları olarak ve dünya insanlığının diğer ucundaki bütün insanlarla birlikte ve barış içerisinde yaşayacağımıza dair ona söz veriyorum yani. Ve onu rahmet ve özlemle anıyorum. Ruh şad olsun inşallah. Orada Kürtçe bir söz var, tam okuyamayabilirim. Yek bir hezariye, hezar nebi yeki yekiye. İşte böyle biriydi Sırrı abimiz diyor. Türkiye halkları hakikaten büyük bir değer kaybetti. O Kürtçe kelimenin de ne anlama geldiğini tam manasını hatırlamıyorum. Biri bin şeklinde bir tabirdi galiba. Evet. Bu anlamlı günün içerisinde onu Mehmet Akif'in zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sevemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım, boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım. Yani <clears throat> hiç olmazsa yanımızdan kovmayı başarabilseydik keşke. 3,5 soysuzun ardından zararlık yapamam. Hele hak namına